Günaydın. Herkese diyet vlogla merhaba. İlk olarak güne bir yemek kaşığı sirkeli su ve üstüne su ekleyip seyreltiyorum. O şekilde suyla başlıyorum. Saat böyle bir civarı. Yumurtam kalmadığı için o klasik kahvaltıdan yapamadım. Ben de bir su bardağı sütün içine 2 yemek kaşığı şu kuru üzümlü fındıklı müsliden ve bir yemek kaşığı da bir tatlı kaşığı da şekersiz fıstık ezmesi koydum. Kahvaltım bu şekilde. Kilo verirken diyetimde en önemli şeylerden bir tanesi suydu. Hem cildim için hem vücudum için gerçekten çok yararı oldu. Günlük 2,5-3 litre suyumuzu içmeyi lütfen ihmal etmeyelim. Saat şu an 3.30 civarı ve ara öğün yapacağım. Şekersiz kahvem var. Evet, bardağım bence de çok küçük. Bir de tatlı isteğim var şu an. O yüzden tatlı isteğimi gidermesi için bir adet hurmam var. Saat 5.30-6 suları, akşam yemeği vakti. Uzun süredir yemediğim pirinç pilavını yiyorum. 3 kaşık tek alıyorum çünkü 3 kaşık bir porsiyon ediyor. Bunu unutmayalım. Akşam yemeğimde yağsız tavuk, salata ve 3 yemek kaşığı pirinç pilavı var. Akşam yemeğimi yerken de diyet düşmanı ailem genelde gazlı içecekler tercih ettikleri için koladır, fantadır gibi ben de sade soda içiyorum. Hem sade soda yemek esnasında hazmı kolaylaştırıyor. Metabolizmanın çalışmasına da yardımcı oluyor. Aklınızda bulunsun. Yemeklerin yanında soda tüketebilirsiniz. Birazdan Nestle yapacağım sadece. Çünkü bugün çok feci bir karın ağrısı çekiyorum. Regl dönemindeyim çünkü. O yüzden sadece Nestle yapacağım ve günümü bitireceğim. Bu kadardı ilk vlogumuz. Umarım beğenmişsinizdir. Devamının gelmesini istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın.